Ben paketleri tek tek ayarladım. İyiden kötüye doğru ayarladım. Bir oyun çok iyi ama. Çok iyi. Ya bu oyun zaten gördüğünüz şok olacaksınız. Hatta boşalacağınız falan. Ananı sikeyim. Sesi kısıyorum, relax. S, S, A. Oyunun sesi çok fazla. Niye anlamadım? Islandı değil mi? Where you happiness the forbidden experience diyor ki inanılmaz korkunç. Bir madende geçen korku hikayesi. Madende çalışan işçi yeri baygın olur. Ne olduğunu anlamaz. December 1941. Adam madende uyanır. Sonra der ki where are you? Yaram izle de görürsün şimdi ebeğin amını tersin. Sinemini alabiliyor mu? Hello? Sinem bile alınmıyor, bomboş. Oyunun sesini kısayım mı yoksa ses aralığı iyi mi? Oğlum silah milah var da alınmıyor bunlar. This must is the my where my jumper to go. Bunu açmak için de bir şeye ihtiyacım var diyor. Tamam güzel, 10 numara o. O güzel değil mi? Kalitesi bence çok iyi. Görüşürüz kanks, bay bay. Abi bilgisayar kastı. Hello? This one the guess don't step in over east right on the water left. Left'e bak diyor, yani sağ mı git diyor, sağ. Ha burada bir şey olduğunu söylüyor. Bu meşazı anlamadım. What just happened? Yani bunlara ne oldu diyor, anladın mı? Adam ne oldu? Hayırdır falan filan diyor. Hello? Hello? Oh, bu ses ne? Oh, where is? Where? Hello? Hello? Yeah. Hello? Hiçbir şey söylemem ki. Hello? No, no, no. Hayır, orada canavar vardı ciddi ama. Kaçıyor, anladın mı? Hello?
Herhalde buradan ineceğim aşağı. Bir daha mı ineceğim aşağı? Yes. Bu grafikleri güzel. Beğendim. Nice. Very good. Çok iyi. Hello. Hu hu. Burada daha korkunç yukarı yok. Herhalde burada kemiği bulacağım, öyle çıkacağım yukarı. Ama bence gizli meşezi olabilir. Burada gizli bir tünel daha buldum. Hello? Where is shoes Mr. Popular one dot enter other. Diyor her an bir şey çıkabilir diyor. Dikkat et diyor. Hello? Okay. Nice. Ne oldu? Londik. Abi diğer parta geçtim. Herhalde bu sonuncu part. Bunlar demo kanki kısa hepsi. Maksimum 5 dakika civarı bir şey. Aleykümselam. Ha, gizli meşazı buldum. Orayı galiba patlatacağım. Bence şimdi oldu. Orayı patlattıktan sonra CCVP. Ama tabi patlatabilirsek. Bir de buranın geri dönüşü var amına. Adını sikeyim. Hala! Wow! Kıçı kıçı kıçı. Kıçı kıçı kıçı. Çabuk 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 çabuk. Wow! <laughs> Yeah bitch! You motherfucker! Kıçı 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 kıçı. Ananı sikeyim. Tipe bak. Burunsuz aynı şey ya. Harry Potter'daki orospu çocuğuna benziyor bu. Ya <laughs> dur bakayım bekle. Direkt kaçmam lazım burada. Direkt Emran. Okey. Şimdi nefesine. Emran. Oğlum bu direkt kötümde doğuyor. Çok saçma oğlum. O geri zekalı gibi bir şey amına koyayım. Bak ha buraya geçtiğim gibi gelecek direkt bak. Haha kapı. Kıçı kıçı kıçı. Ha kesinlikle çok güzel. Şu an çok güzel. Her şey şu an kontrolüm altına. Hello. Çok güzel. Kıçı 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 kıçı. Ha buradan yukarıya. Çok güzel. Ha buradan sağ. Çok güzel.
Nice. Nice. Kalite çok mu kötü, manyak mısın? Şu an ben boşalıyorum. Ne oldu lan? Ya no! Ya seni ben amına zırabını sikeyim ya. Lan kardeşim salsana beni ya. Tamam bir elde. Enti. Alıp çıkacağım, alıp çıkacağım. Ama bu kadar basit. Yani bu sanatçı uzatmanın bir anlamı yok. Tamam çok güzel. Tamam tüyleri yorulmuş tavşan gibi olabilir ya da horoz gibi de olabilir. Kardeşim bu sarılmalık öyle bir gerilim oyunu, anladın mı? Şu an zayıflamanın zamanı. <laughs> Şey geri zekalı geldi. Şimdi bu chat'teki banyoya çocuk, tamam mı? Kankilerini çağırdı ve şu an peşimde. Kıçı kıçı. Çok güzel. Şimdi odaklanmam gereken sağ verdi. Oradan yukarı çıkıp sol yapacağım sonra. Çok güzel. Şu an harika ilerliyorum. Hatasız. Simetrik ve nizami. Çok güzel. Bakıyorum arkama içeri. Baktım canavar arkamda. Oğlum takılıyor mu gerizekalı oyun? Ya beni bilgisayarda bir sorun mu yani oyunda bir sorun mu? Nice. Hu hu. No! Ah! Ya ananı sikeyim ya. Onu beklemiyorum ki. Lan kanki önümdeki canavarı hesaplayamadım ki. Lan durmadım ki, canavar çıktı oğlum, duvara çarptım. Burnum çarptı duvara. Lan kanki. Tam bakma, bakan amını zırabını sikeyim. Bakmayacağım, arkama bakan uç. Büyük uç. Bakmayacağım amına. Oh. Tamam o arkamda yok fazla. Tamam şimdi canavar arkamda. Salak salak bağırıyor ama bana iletişim kurmaya çalışıyor ve siklemiyorum. Ha bu amına kodumun salak oyunda koşma efekti yok, anladın mı? O salak canavar da aynı koşuyor, ben bakmayacağım, o sonmak istemiyorum. Tamam. Bakmayacağım onu. Şeriksiz, kişiliksiz. Buradan sağa. Bakmayacağım ona. Çok güzel. Şimdi bak. İleride solda siktiğim canavar var. Hello?
Bak sikava burada. Sen geçtik oraya, çok güzel. İleri bakmayacağım şimdi dümdüz. Oraya patlatmam lazım. Yoksa oyun GG. Yayına droplanma yok. Yani şu an çok iyi. Yanlış tarafa da girmiş olabilirim bu arada. Çok güzel. Buradan galiba inecektim aşağı. Yo, çıkıyorum yukarıya. Aşağı mıydı yukarı mıydı? Kanka ben galiba yanlış yerdeyim. Ya da buradan direkt atlayacağım aşağı. Bence yayın... Ne oluyor lan? Yo. No Ananı sikeyim. Çok kötü oldu. Sana buraya çıkarttı sonra ben atlayayım aşağı. Oğlum buradan çıkış yok ki. Tamam okey. Happy eye. <laughs> Salak. No no no. Ben başa mı döndüm? Ben başa döndüm. Yo. Ben başa mı döndüm? Yo, başa dönmedim. Bence yine aşağı kattayım. Ya sağ burada sağda, burada sağda. Sana ileride sağda. Yok yok, başa dönmedim ya. Aa ben buldum işi. Aa bitti GG. Ebesin amına kadar yolu var. Aa final Aspentet yazıyor. Bitti galiba. Ne oldu ki oğlum? Lan sen bana bu oyunları mı öğretiyorsun? Allah'ını seversen ya. Ben bu oyunlara senelerimi verdim. Bu neyin savaşı ben anlamadım şey. Aa, Zondere no. Aa, only that has set over the war plateau. Bitti mi? Böyle mi son? Yarrak kim son? La sektir git ya. Bok gibi oyun. Çöp oğlum. Bu ne amına koyayım? Çok kötü. Çok kötü. Dur bakayım. Elimde çok güzel 5 tane oyun var. Devam mı çıkayım mı? Ne diyorsun?